Bizim zamanımızda mürit olmak kolay. Yani bazı tarikatlara gidiyorsun, adam seni direkt al- alıyor. İşte bazı tarikatlara gidiyorsun, şartları var. Şu kadar şartı yapacaksın, tevbe alacaksın vesaire. Bazı tarikatlara giriyorsun, gidiyorsun. Yani bazı kapılara gidiyorsun. Orada da istihare yapılıyor. Yani istihareler yapılıyor. Birazcık e, ufaktan e, kritik yapılıyorsun. Şimdi memurlar mesela memuriyete girmeden önce ne oluyor? Bir ay kadar bir güvenlik soruşturması yapıyorlar memurlara. Bakıyorlar işte bunların sicili temiz midir? Ondan sonra bunlar memurluğa layık mıdır? Zamanında bir suç işlemiş mi? Hata işlemiş mi? Yani memur dediğin zaman tabiri caizse altı yüz elli yediye tabi devletin kenardan da olsa bir adamı oluyorsun. Devletin kenardan da olsa bir adam oluyorsun. Devlet kendi kurumuna aldığı adamı kontrol etmek zorunda. Yani onu kritik etmek zorunda ki yarın bir gün devletin içine girdiği zaman, devletin kurumuna, işine, bir koluna girdiği zaman orada yanlış yapmasın. Çünkü yani devlet, insan bir hata yapar, kul bir hata yapar ama devlet hata yapma lüksü yok. Orada her iş düzgün olması lazım. Çünkü herkesin işleri ona bağlı. Dolayısıyla da uzatmayalım. İşte bu şekilde insanları tasavvufta seçiyorlardı. Yani eskilerde daha fazla e, imtihan yapıyorlardı. Yani e, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin imtihanını biliyorsunuz. Sırtında ciğer sattı. Alaaddin Attar Hazretleri yani o şehrin en zenginlerinden olmasına rağmen abileri de dedi, hatta dedi sana dedi bütün dedi mirasını verelim, yeter ki bizi rezil etme. Ona da dedi ki Şeyhi Şah-ı Nakşibendi Hazretleri, pazarda dedi sen elma satacaksın, meyve satacaksın. Düşün yani şimdi buranın en zengini çıkıyor pazarda meyve satıyor mesela. Ha yani şeriatta ayıp yoktur veyahut da ekmek kazanırken ayıp yoktur ama bazıları kendilerine bazı şeyleri yediremiyorlar. Mesela yine Abdullah Dehlevi Hazretleri olması lazım. Yani e, mürşidi veyahut da o müridini belli bir zaman dedi ki şu lavaboları temizleyeceksin, tuvaletleri temizleyeceksin. Yani düşün, şimdi sen gidiyorsun elini kolunu sallaya sallaya, orada öyle birden merdivenleri çıkıp birden olmak yok. Önce seni bir sınıyorlar. Bakıyorlar ki bu adam gerçekten bu işe layık mı? Gerçekten bu tasavvufu yapabilir mi? Seni bir deniyorlar, imtihan ediyorlar. Yani Allah da imtihan eder, kul da imtihan eder. Bir defasında Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri geceleri hep hocasına su ısıtırmış teheccüd vakti. Bir defasında da azıcık geç kalıyor. Su ısınmıyor. Efendime söyleyeyim. Suyu ısıtması lazım ama vakit yok. Hocası da kalkmış. Bu sefer o ibriği, ibriği şöyle kalbinin oraya alıyor. Eyvah diyor. Yani en azından belki de orada azıcık bir ılır yani böyle soğuk havada. Eyvah diyor, şimdi hocam abdest alacak. Ben diyor ne yapacağım şimdi soğuk suyla. O kadar hocasını düşünüyor. O kadar mürşidini düşünüyor. Tabii ki öyle beklerken birden hocası geliyor. Ne oldu diye evladım derken ibriği tutuyor, abdest almaya başlıyor. Birden Üftade Hazretleri elini çekiyor. Bunu ne kadar ısıttın evladım diyor. Diyor ki Efendi Hazretleri falan, bu diyor normal bir ateşte ısınmış bir suya benzemiyor. Bu su gönül ateşinde ısınmış bir suya benziyor. Aşk ateşinde ısınmış bir suya benziyor. Ve bakınız orada ne var? Bir keramet var. Şimdi bunlar bize tabii masal gibi geliyor, hikaye gibi geliyor. Bunlar yaşanmış şeyler mi? Yaşanmış şeyler. Niye biz yaşayamıyoruz? Niye biz keramet gösteremiyoruz? Dert keramet göstermek mi? Ayıptır keramet göstermek zaten. Sen kerametin olsa utanırsın, saklarsın. Kerametin olsa sen utanırsın, saklarsın. Keramet göstermek Allah dostlarının katında bir marifet değildir. Ama bizler daha kendimizi beş vakit namaz kılmak için, beş vakit namazı camide cemaatle kılmak için veyahut da normal vazifelerimizi yapmak için daha kendimizi zorluyoruz, zorlamaya çalışıyoruz. Veyahut da günahlardan kaçmak için, haramlardan kaçmak için, düzenin mikroplarından, günahlarından, hatalarından, bu ortamdan kendimizi koruyabilmek için çabalıyoruz, çaba sarf ediyoruz. Ama maalesef dostlar, ruhlarımız kirli. Ruhlarımız kirli, günahlarımız çok. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun huzuruna çıkacak yüzümüz yok aslında ve